Avrupa'da Medya Haber ve Stêrk TV'ye baskın yapıldı. Türkiye'de ise özgür basın emekçileri gözaltına alındı. Adresler farklı olsa da hedef ve amaç aynıydı. Halkın gerçeğe ulaşmasını engellemek. Sokağın sesi olarak bu saldırıları konuşacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden Amed sokaklarına inelim, röportajlarımıza başlayalım. Türkiye'de sizce basın özgür mü? Avrupa'da basın özgür mü sizce?
Yani Avrupa'ya çok vakıf değilim ama kesinlikle bu ülkenin sınırları içerisinde sadece basın değil biz de özgür değiliz. Çünkü düşündüğümüzü özgür bir biçimde dile getiremiyoruz. Dile getirdiğimiz zaman da bunun bize yaptırımları çok farklı biçimlerde oluyor. Bu yüzden kesinlikle özgür olduğumuzu düşünmüyorum.
İktidara muhalif olan özgür basın emekçileri, Kürt basın emekçileri sürekli gözaltına alınıyor. Sesleri kısılmaya çalışıyor. Sizce bu gözaltılar, bu yıldırma politikası özgür basını susturabilir mi peki?
Bence özgür basını susturamaz çünkü artık bizim yargı merciğimiz Adalet Bakanlığı falan değil, komple Twitter üzerinden bir yargı merceği oluşturuyoruz. Bütün problemlerimizi Twitter üzerinden dile getiriyoruz. Çözüme ulaşma açısından da adliyeden daha kısa yoldan oluyor. Adliyeden bir dava açmaya kalkıyoruz. O davalar yaklaşık en kısa dönemle 1-1,5 yıl falan sürüyor. Ama Twitter'dan gündeme geldiğimiz zaman bu konularla ilgili daha kısa sürede çözüme ulaşılıyor. Hem de kitleye daha çok hitap ediyor. Kesinlikle.
Peki sizce Kürt basını neden hedef alınıyor? İlk operasyondan önce hemen Kürt basını kapatılmaya çalışılıyor, merkezleri basılıyor. Geçenlerde Belçika'da da Kürt basının merkezi basıldı. Aynı anda da Türkiye'de özgür basın emekçileri gözaltına alındı. Peki bu durum hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Kürtler daha çok direniş gösteriyorlar. Mesela bu yıldırma politikalarına karşı güzel bir şekilde başkaldırı yapıyorlar. Problemlerini güzel bir şekilde dile getiriyorlar. Yurt içinde, yurt dışında. Topluluk halinde daha çok kesime hitap ediyorlar. Sadece Kürtlere yönelik değil mesela. Yapılan sadece Kürtlere de yapılmıyor bu ülkede. Aslında tüm vatandaşa yapılıyor. Kimisi baş kaldırmıyor, korkuyor, kaygıları var. Kürtler genelde kendi koyunlarını kendi güttükleri için seslerini daha cesurca duyurabiliyorlar bence.
Son olarak halkın haber alma hakkı da elinden alınıyor aynı zamanda. Toplumla basın emekçileri arasında nasıl bir dayanışma sağlanmalı? Yapılan bu yıldırma politikalarına karşı sizce nasıl bir çözüm üretilmeli? Toplum tarafından, halk tarafından.
Bence zaten basına Müdahale edilmemeli. Özgür basın dediğimiz işte bu haber kaynaklarının güvenilirliği vesaire, bunlar özgür olmadığı için haber kaynaklarının güvenilirliği de özgür olmuyor. Belirli başlı haber siteleri var. Tarafsız olan var, taraflı olan var. Mesela biz bu taraflı olanı neden taraflı diyoruz? Neden hepsini aynı kefeye koyamıyoruz? Çünkü hepsi taraflı. Her biri başka bir görüşü savunduğu için. Ama baktığımız zaman tarafsız bir şekilde yayın yapan kalmadı. Çünkü ister istemez bir tarafa müdahil olmak durumunda kalıyor insan. Bir tarafa müdahil olduğunda diğer taraf seni eleştiriyor. Hiçbir şekilde tarafsız olduğunda bu defa hepsi senin üzerine gelmeye başlıyor. Haber kanallarının özgür olabilmesi için ilk önce haberciliğin özgür olması gerekiyor. Bizim gazetecilerimizin özgür bir şekilde haber yapmaları gerekiyor. Biz halkın, vatandaşın röportaj verdiğimiz zaman, bir problemimizi dile getirdiğimiz zaman hiçbir şekilde korkumuz olmadan dile getirmeliyiz daha doğrusu. Şu an mesela ben özelde hemşireyim. Ama ben bir devlet kurumunda hemşire olsaydım bu röportajı da veremezdim. Hiçbir şekilde konuşamazdım da. Çünkü bastırılmaktan korkuyoruz. Ekmeğimizle terbiye edilmeye çalışılıyoruz. Çoğu ihraç arkadaşımız var, birlikte mesai tutuyoruz. İnan ki bu röportajlar bile yok. Hiçbir şekilde suçu günahı olmayan insanlar ihraç ediliyorlar bu ülkede. Buna karşı, yani karşıyız, hepimiz karşıyız ama müdahil olunuyor. Ve ses çıkarılamıyor kesinlikle. Kesinlikle ses çıkarılamıyor.
Türkiye'de basın özgürlüğü var mıdır?
Olmadığını düşünüyorum maalesef. Yani insanların da konuşma özgürlüğünün çok olmadığını düşünüyorum. Ki basın özgürlüğünün olmaması da çok normal yani bu durumda.
Biliyorsunuz Kürt televizyon kanallarına ve özgür basın emekçileri hedef gösterilerek operasyon düzenlendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sadece Kürt gazeteciler ya da Kürt basını değil, bence Türkiye'deki genel olarak basına büyük baskı yapılıyor. Şu anda tutuklu ne kadar gazeteci var biliyorsunuz. Basın özgürlüğü maalesef yok ülkemizde. Bir an evvel gelmesini diliyorum.
Peki halkın haber alma kaynağı sürekli hedef gösteriliyor ve sansür uygulanıyor. Halkla özgür basın emekçileri arasında nasıl bir dayanışma, nasıl bir yardımlaşma sergilenmeli bu yaşananlara karşı?
Halkın biraz daha protesto etmesi gerekiyor yani. Daha topluluklar olarak protesto etmesi gerekiyor.
Ne tür bir protesto?
Protesto çok önemli. Protesto şu, ben sürgün yemiş bir insanım.
Yani düzene bazı şey yanlışlıklara karşı geldiğim için emekli öğretmenim. Sürülmüş bir insanım ama inadına çalışıp devam edeceğiz. Fakat şu an halkın bilinci çok az.
Son olarak bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
Özgür basın susturulamaz. Özgürlük insanlar içindir. Herkes birbirine bu hakkı tanısın diyorum.
Bir genç olarak Kürt basınını nasıl görüyorsunuz? Kürt basınının emeklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Yani çok güzel görüyorum ve Kürt basını her zaman olmalıdır. Olmak da zorunda bence. Mesela nasıl okullarda Türkçe ders görüyorsak, İngilizce ders alıyorsak aynı şekilde Kürtçe de almak zorundayız bence. Herkes özgür olmalı.
Özgürlük demişken Belçika'da bir operasyon gerçekleşti. Kürt televizyon kanallarının merkezine, Stêrk TV ve Medya Haber'e dönük. Daha sonra Türkiye'de de aynı zamanda 9 özgür basın emekçisi gözaltına alındı. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yaptıkları şey faşizm. Faşizmi nefretle kinle kınıyoruz. Ve hani yüzyıllardır yaptıkları gibi Kürtlerin sesini kısmak ve yok etmek istiyorlar Kürtleri. Sadece Türkiye olsun, sadece Türkler olsun istiyorlar ama düşünceleri yanlış bir şekilde. Türkler nasıl özgürse Kürtler de aynı şekilde özgür olmalı ve dilimizi özgür yaşamalıyız bence ve hani 9 tane gözaltına almışlar. Değil 9 tane, 90 bin tane de gözaltına alsalar Türklerin sesini kısamazlar. Kürtlerin pardon sesini kısamazlar ve Kürtler her zaman da olacaktır. Yüzyıllardır yaptıkları şey bizi yok etmek ama hayır, imkansız.
Halkın haber alma kaynağına yapılan saldırılarla halk arasında nasıl bir yardımlaşma, dayanışma sergilenmeli? Halk bu duruma nasıl tepki ortaya koymalı sizce?
Bütün Kürtlerin birleşip hani gerekirse yürüyüş, gerekirse protesto, her şey yapılması gerekiyor ve bunu yaptıkları çok yanlış bir şey. Hiçbir zaman da Kürtlerin sesini kısamazlar, haber kaynaklarımızı kapatamazlar.
Son olarak bir genç olarak bu yaşananlara dönük Amed'de yaşayan, diğer bölgelerde yaşayan birçok gençe bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
Birlik olmalıyız ve faşizmi her zaman kınamalıyız. Özgürlük için insanca bir yaşam istiyoruz sadece. Dilimize saygı duymaları gerekiyor. Biz onların diline saygı duyuyorsak onlar da dilimize saygı duysunlar ve özgür yaşamamıza izin versinler artık.
Basın özgür olması lazım. Basın özgür halkın, ezilen yani doğruların yanında olması lazım. Basın yani sistemin, basın güçlerin yanında olmaması lazım. Basın emekçinin, hakkın, hukukun, halkın yanında olması lazım. Hiç kimse müdahale etmemesi lazım. Yani eğer ülkede, Türkiye'de olsun, herhangi bir ile, bir şehirde olsun, bir ilde olsun olan olayları topluma yansıtmaktır. Toplumu aydınlatmaktır basın. Yani halkın sesidir. Yani baskıyla, şiddetle yani basını özgür bırakması lazım. Yani eğer basın satılamaz yani. Basın özgür olması lazım. Kendi emekçidir. Emeğini halka yansıtması lazımdır basın. Bir de duyduğum kadarıyla geçen gün Şırnak'ta Bir asker halde bayana taciz falan etmiştir. Hiçbir basın söz konusu etmedi. Ben bizim bu Stêrk TV, bizim bu Roj TV, Stêrk TV, Roj, diğer bizim özgür basınlar söz konusu kendisi bahsettiler. Diğer basınlar demiyorlar. Özgür olmayan basın hiçbir mağduriyeti, halkın, toplumun baskısını hiç dile getirmiyorlar. Üzerindeki baskıyı topluma yansıtmıyorlar. Hani biz sedamız yani emekçi olsun, işçi olsun, emekliler olsun, emekliler yani 10 milyar.
Peki bu saldırıların arkasında yatan politika nedir? Neyi amaçlıyorlar bu saldırılarla?
Bu saldırının arkasında bazıları arkasında güç vardır. Bazı kesimlerde güç alıyorlar. Cesaret alıyor. Arkasında güç, cesaret olmadı mı bu cesareti edemez. Yani herkes kim ne kurumda çalışıyorsa, asker olsun, belediye olsun, devlet memuru olsun, herkes kendi adını bilecek, halka topluma saygısı olacak, şeffaf çalışacak. Yani görevini yapacak. Herkes layıkıyla kendi görevini, insanlığını yapacaktır. Eğer ben bugün suç işlemişsem elbette ki basın halka yansıtacak, görevini yapacak.
Son olarak hedef gösterilen Kürt televizyon kanalları, özgür basın emekçileriyle halk arasında nasıl bir dayanışma sağlamalı? Bu yaşananlara karşı halk nasıl bir tepki ortaya koymalı?
Halk sessiz kalmamalı. Sessiz kalınca bu tepkiler, bu hatalar, bu yanlışlar, bu antidemokratik tepkiler devam edecek. Yaklaşımlar, onu kırıcı baskılar devam edecektir. Halk özgür basın arkasında olması lazım. Halkın sesidir özgür basın. Halk sahip çıkması lazım. Halk ses çıkartması lazım. Yani sessiz kalmaması lazım. Yani gündemde, basın gündeminden yer alması lazım halkın sesi. Yani sahip çıkması lazımdır yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ne konuda?
Belçika'da Stêrk TV ve Medya Haber'e televizyon kanallarına baskın yapıldı. Özgür basın emekçileri gözaltına alındı Türkiye'de.
Basın özgürdür, özgür olması lazım. Yani özgür bir haber alma, haber yayma hakkı demokrasilerde öyledir. Demokrasi varsa haber yayar, haber konusunu yapar. Eğer bu baskıyla şey diyorsa ya olmamaları ya. Bu dünyada bugün Türkiye'de de değil. Mesela orası demokrasi beşiğidir. Demokrasi beşiği olan bir yerde nasıl oluyor da sen basıyorsun? Orada ne yapıyor yani oradaki gayrimeşru bir şey mi var?
Bir silah mı var, bir tehdit mi var? Yok. Sadece bir haber yapma. Bir haber yapıyorsa demokrasilerde bu normal baskı olmaması lazım. Buna da karşı direnmesi lazım. Yani kınanması lazım. Dünya Avrupa demokrasisi, sivil toplum örgütleri olsun, Türkiye'deki sivil toplum örgütleri de olsa.
Sivil toplum örgütleri demişken tam da bu noktada Türkiye'de ve Avrupa'da birçok sivil toplum kuruluşları, özgür düşünce dernekleri ve birçok siyasi parti özgür basına yapılan bu saldırıya karşı nasıl bir dayanışma içinde olmalı sizce?
Geçen mesela kaç yıl, geçen yıl evvelki yıl 10 tane gazeteci yakalandı, gözaltına alındı Diyarbakır'da. Bu millet tepki gösterdi. Basın özgür olması lazım. İşte dolayısıyla bunu yani kanunla anayasa bir haktır. Haber alma, yürüyüş hakkı, sivil dayanışma, toplumun dayanışma sivil örgütleriyle birlikte bu hakkı araması lazım, haktır. Yani anayasa bir haktır. Onun için basını da baskı yapan bunu bir suç gibi yapıyorlar. Yani
Özellikle Kürt medyası ve Kürt gazeteciler sizce neden hedef alınıyor? Bununla yapılmak istenen ya da yürütülmek istenen politika amaç nedir?
mesela 50 yıldır bunu yapıyorlar. 100 yıldır belki yapıyorlar. Kürt basın. Ya Kürt vardır yani var olan bir şey. Dünyada var olan şeyi yok etme, yok sayma bu 50 yıldır bir şey çözüldü mü? Yok. Ne oluyor? Yine başa geliyorsun. Efendim bu HDP geçenlerde kapat, ben bunu kapattı, onu kapat, sonu A gider, B gider, B gider, 50 yıl böyle sürünüyor. Bu millet, bu vatan, yani bu millet, bu vatan hepsinin, bu 85 milyon insanın bu Kürtlerde var, herkes var ya. Bu Kürtlerin hakkı bir anayasa bir yurttaştır, anayasa haktır. Yani vatandaştır. Bu vatandaşı Allah vermiş, sen bunu dili, ırk, yani yok etme, yok sayma, milliyetçilik, etnik milliyetçilik, özellikle Türk etnik milliyetçiliğin adı altında Kürtler yoktur. Yok, vardır. Var olan şey bu işte yani eğer demokrasi olsa, Avrupa demokrasisi olsa bugün Kürtler de bugün Türkiye'de çağ atlar. Bu kavgalar bile olmaz. Yani bu benim için ben görmüşüm 50 yıl 1971'lerden evvel yönetim vardı. Hala da var. Baskın, basın, yani baskı sonu ne getirdi? Bak ülke nereye gelmiş. 50 yıl daha olursa yine aynı devam eder ama kazanan olmaz.
Son olarak bu yaşananlara dönük bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
Çağrımız, mesajımız bugün yani mesela dünya çağdaş demokrasilerden bak mesela Almanya olsun örnek, Avrupa ülkeleri bu demokrasiyle gelmiş, gelişmiş, ekonomisiyle, her şeyle gelişmiş. Bugün dünyanın devletleri olmuşlar. İşte Türkiye böyle olsaydı, olursa da zaten bu böyle ne fakir halk kalır, Bu refah, Türkiye'nin refahı için çalışan bütün insan, siyasiler bunu yaparsa halk da refaha kavuşur, devleti de refaha kavuşur Türkiye'de. Onun için bu baskılar da olmaz, olmamalıdır.
Hocam ilk günden beri söylüyoruz. Şimdi insanların haber alma hakkı var. Özgürce haber alma hakkı var. Bugün Türkiye televizyonlarını açtığın zaman 30 tane kanalı çeviriyorsun, aynı şey çıkıyor. Ve ülkede bu kadar önemli sorunlar, önemli şeyler varken bunlar sadece böyle fasafiso, hani ülkenin gündeminde olmayan şeyleri çıkarıyorlar. Ve ben televizyonun karşısına geçtiğim zaman özgür bir şekilde o haberi almak istiyorum. Bu sadece Stêrk TV falan da değil. Basın hiçbir zaman susturulmamalı. Yani siz bir insanın haber alma hakkını elinden alamazsınız. 25-30 tane kanalı çeviriyorsun, aynı, aynı, aynı. Hiçbir değişik bir şey yok bu ülkede. Yani bunu kınıyorum. Öyle olmaması gerek. Stêrk TV bugün bizim televizyonlarda ilk kanalda. Ama her hafta bir şey yapıyorlar, kapanıyor. Bir şey yapıyorlar, kapanıyor. Ha, sadece o da değil. Ben yani bir ara İMC TV de vardı, çok güzel. Onu da kapattılar. Hep kapatma, hep kapatma, nereye kadar? Nereye kadar?
Peki siz de belirttiniz. Halkın haber alma kaynağı dediniz. Halkın haber alma kaynağını hedef alındı. Peki halk nasıl bir tepki ortaya koymalı sizce? Ya da nasıl bir dayanışma sağlamalı?
Şu şekil, şimdi dijital medya çağında yaşıyoruz. Yani artık bu böyle gülünç gelen yasaklamalarla bir yere varamazlar. Yani neyin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz ki? Alıyoruz zaten, elimizde telefon var, dünyanın öbür ucundaki şeyi de haber alabiliyoruz. Ama yani özgür bir biçimde o haberleri almak istiyoruz. İnsanların bunun önüne geçebilmesi için dijital medyaya yönelmeleri gerek. Yani bu sosyal medya dediğimiz şey. Öyle örgütlenmeleri gerek ve haber aldıklarında da insanlardan mesela hani temennim şu, ricam, iyice bir araştırsınlar neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu. Yani bir olay, bir şey olduğu zaman öyle.
Son olarak bu operasyonlarla özgür basın susturulmaya çalışılıyor. Sizce mümkün müdür? Susturulabilir mi bu operasyonlarla özgür basın?
Susturulmaktan ziyade daha bir etkinleşiyor bu şey. Çünkü öyle bir söz vardı. Hani cevher baskı altındayken mücevhere dönüşür. Bu da böyle bir şey. Bunlar yasaklamalarla bir şey elde edemezler. Elde ki kaldı ki bu Kürt halkıysa hiçbir zaman yapamazlar. Boşuna yapıyorlar.
Yani hani sert konuşmak da istemiyorum ama siz bir halkın haber alma özgürlüğünü onun elinden alamazsınız. Onların kanallarını kapatamazsınız. Gazetecileri gözaltına alma nedir ya? Ayıptır ya artık yani. <laughs> Hani bu bile biraz gülünç geliyor. İsrail Başbakanı bununla ilgili bizimle dalga geçiyor. Diyor ki gazetecileri tutuklama konusunda rekor elinizde diyor. Dünya bunu biliyor. Ayıp değil mi bu? Niye gazetecileri yasak? Yani bir insanın düşüncesinden sen niye rahatsız oluyorsun? Bir insan şimdi mesela doğru dürüst evimde televizyon açamıyorum. Çünkü hep yalan, dolan, yalan, dolan, yalan, dolan. Yani bunları artık seyretmek istemiyoruz ve baskılarla da bir yere varamazsınız. Baskılarla bir yere varamazsınız. Hani dur şu haberi almasın, bu haberi almasın, dur şunu yapalım onlar duymasın. Dijital medya diye bir şey var. Sosyal alan diye bir şey var. İnsanlar her şekilde o haberi alıyorlar. Ama üzüldüğümüz şey ne? Gazetecilerin, aydınların yakalanması, gözaltına alınması, baskı altında tutulması üzücü bir şey. Üzülüyor insan. Çünkü onlar bu halkın geleceği, onlar bu halkın kulağı, gözü, ağzı. Onu yapmamaları gerek.
Belçika'da Stêrk TV ve Medya Haber televizyon kanallarının merkezine bir operasyon yapıldı. Daha sonra Türkiye'de de aynı zamanda özgür basın emekçileri gözaltına alındı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben eli kalem tutan, düşünen, düşüncelerini açıkça ifade eden herkesin yanındayım. Çok net. Yani bunun sağı solu olmaz. Bu vicdani, ahlaki bir şeydir. İnsanlar düşündüğünü söyleyebilmeli. Asla onların üzerine korku ve baskı olmamalı.
Ki halkın haber alma kaynağı olan Kürt televizyonları ve Kürt kanalları bir hedef haline geldi. Toplum bundan nasıl etkilendi? Siz nasıl etkilendiniz?
Yani şimdi bundan hoşnut olmak mümkün mü insan olarak? Mümkün değil. İnsan olarak mümkün değil. Ama ben sana az önce bir söz söyledim. Yani orada bilinmeyen dil, burada sersefer serseral. Orada her şey yasak. Mecliste yasak ya. 20-30 milyon Kürt var Türkiye'de ya. Bırak yani Irak'ı, Suriye'yi, İran'ı, hatta Rusya'yı, hatta İsrail'i. Her yerde Kürt var. Yani maalesef. Yani insanlar ve ülkeler geçmişiyle yüzleşmeli. Geçmişe dönüp bakmalı. Yani insana uçak değil, uçağın geri anarası yok. Anladın mı? Havalanda onu geriye doğru iterlerler.
Ama insanlar da de bir geçmişle yüzleşmeli bence.
Şimdi zaten Türkiye'de Kürtsen 1-0 mağlupsun. Bu kesindir. Eğer ondansan ondansındır. Yoksa teröristsin. Kürtçe onun istediği gibi Kürtsen Kürtsün, yoksa değilsin. Kürtçenin dünya üzerinde kabulü var ama Türkiye'de kabulü hiçbir zaman yok. Medya zaten Kürtsen seni 1-0 mağlup olarak başlatıyor. Kürt medyası gerçeği yansıttığı için sürekli dışlandığı doğrudur. Bunu kınıyoruz. Belçika'da olan olaylarda kınıyoruz. Yani söyleyebileceğim çok şey var. İçimiz çok dolu. Ama hangi birini söyleyeceksin, hangi bir eline atsan, hangi dala atsan kırılıyor, elinde kalıyor. Doğru olan bir şey var mı Türkiye'nin? Ülkede doğru olan bir şey var mı? Kürtler adına olan doğru ne var? Artık sonları geldi sanıyorum ya. Kürt medyasına saldırmaları sonlarının gelişidir.
Son olarak bu bağlamda Kürt medyasına yapılan saldırılar ve gözaltına alınan özgür basın emekçilerine dönük bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
Valla geri adım atmasınlar, dik dursunlar Demirtaş gibi. Biz hepimiz dik duruyoruz. Hiçbir zaman için eğilmedik. Kürt medyası da doğruyu yapıyor. Doğruyu yaptığı için saldırılar olacaktır tabii. Gerçek haber ondadır. Biliyoruz, biz de onu takip ediyoruz. Kürt medyası geri adım atmasın, dik dursun.
Toplum da genelde doğru kanalları seyretmek ister. Tabii hepimiz etkileniyoruz. Yani biz bugün rahatlıkla yani kendimizi ifade edemiyoruz. Yani etkileniyoruz. Yani medya nasıl etkilenmesin? Yani özgürce düşünen, konuşan yazarlarımız, basınlarımız onlar nasıl kendini ifade edebilir? İfade ettikleri zaman da eleştiride bulundukları zaman hemen onlara da aynı ceza uygulamalar veyahut olmasa da adam sınır dışı oluyor, ülkeyi terk edip gidiyor yani.
Peki sizce bu baskıların altında yatan politik amaç nedir?
Amaç nedir? Amaç sindirme politikasıdır. Yani biliyoruz yani şimdi diye ülkemizde özgür düşünemiyorsun. Özgürce düşündüğün zaman kendini ifade edemiyorsun. İfade ettiğin zaman da seni alıp içeri tıkıyorlar.
Onun için maalesef özgür düşünemiyoruz yani. Tabii ki bu ülkede özgür düşünceye ipotek konuluyor. Özgür basın yok. Tetikçi basınlar var. Tetikçiler de oraya buraya saldırıyor. Paralı basınlar var. Paralı basınlar onu bunun yaverliğini yaparak tetikçilik yapıyorlar. Bu ülkede maalesef özgür düşünemiyorsun. Özgürlüğünü de ifade edemiyorsun. Yani özgürce bir yaşam yok bu ülkede.
Nedense Türkiye gibi bir yerde kim özgürce kendi ifadesi hepsi cezaevine boyladır. Bu bir gerçek. Hayatımız boyunca Kürt insanı bedel ödedi, bedel ödemeye devam edecek. Kim ne konuşuyorsa konuşsun boş. Yaşayan biz Kürtleriz çünkü. Dikkat ederseniz biz hiç kimseyi ırkıyla, diliyle biz yadırgamıyoruz ama onlar hep bizi yadırgıyor. Hep ırkçılığa biz maruz kalıyoruz maalesef.
21. Yüzyılda yaşadığımız halde seçime yakın dönemlerde herkes özgürdür. Herkes özgürlüğüne konuşuyla özgürdür gibi şeylerle bize vaatlerde bulunuyorlar. Seçimlerden sonra listeye aldıkları kişileri maalesef tek tek sıkıştırarak diğer Kürtlere baskı ve bir caydırıcı özellik göstermeye çalışıyorlar maalesef. Ama Kürtler dünyanın her yerinde var. Bu hani şey edilemez, inkar edilemez.
Kürtlerin olan programları sansürleniyor. Ona karşın İngiliz programları da var, yabancı ülkelerin programları da var. Bunlar hiçbir şekilde ayırt edilmezken ülkenin kendi içinde olanları sürekli ayıklanıyor. Ülkeden soyutlanmaya çalışılıyor. Özgür değil.
Artık bunlara dur demenin zamanı geldi de geçti yani.
Biz bu çağrıyı Amed'ten yapıyoruz. Basın susturulamaz. Basın özgür olmalıdır. Basın halkın sesidir. Ancak Kürt basını oldu mu bizim için ayrı bir ayrıcalıktır. Çünkü sesimizi dünyaya duyuracak yegane aracımız basındır, Kürt basınıdır. Bunun için söyleyeceğim şey Kürt basına saygı duyulması gerekiyor. Tüm basın emekçilerine saygı duyulması gerekiyor. Var olan bu saldırılar da kınıyoruz.
Halkın sesi, gazetecilerin sesi, Kürtlerin sesini kısmaya çalışmayın.
Yani doğru bir şey değildir. O gazeteciler, o yayın evleri elbette ki yayınlarına devam edeceklerdir.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Halka özgür basına dönük gerçekleşen saldırıları sorduk. Haftaya yeni bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.